Merhaba millet, Aquila Gaming'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Vefa.
Ben Hüseyin.
Sky Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ve arkadaşlar bugün yapacaklarımıza dair biraz bilgi vereyim size. Bugün şu, gel Vefa yanıma istersen.
Neredesin?
Yukarıdayım. Benim yatağın olduğu yerde. Şu gördüğünüz ağaca gideceğiz. Çünkü bu evi yaptık. Odun sıkıntımız başladı biraz. Şu ağacı kökten bayağı büyük bir ağaca benziyor yani. Alacağız, götüreceğiz. Sonra işte dolaşacağız. Ve şuradaki karşıdaki cam gezegende chest'i almayı unutmuşuz. Ona gideceğiz şimdi. Ne var acaba?
Bekle, gitme. Balta yapacağım, balta.
Bende iki tane var. Sen de bir tane yap. Ben de dur şu chest'i alayım.
Oğlum bak, eğer o ağaç çıkmazsa var ya, çok pis.
Ağaç ağaç ben buradan gördüm. Chest'ten acele 3x'e çıktı. Bir de kafalık çıktı. Koruma bir, ateş koruması 3, kırılmazlık bir.
Ne çıktı?
Hani kafalık.
Hayır hayır, ondan önce.
Acele 3, 1,5 dakika.
Hemen kafalı takmış kafaya.
Bende demir bot da vardı ha. Ben niye giymiyorum bunları? Ha, giyeyim bari de böyle daha şekil alayım.
Şekli Şemal Mustafa Kemal.
Ne diyorsun abi ya?
Hadi götür bizi gittiğin yere.
Follow me. Ben ne yapayım ya?
Tamam dur, sakin sakin dur. Hadi gidelim.
Şuradan bir... Aa, diamond.
Aha diamond. Kazma hemen, dur. Bekle. <clears throat> Dur, lavım var. Akıtayım mı?
Yok yok dur. Alırız lan.
Kaç? Aa, creeper var. Patlarsa kötü olur.
Ananı.
Lan! Ya.
Tamam, itemleri kurtardım. Kenarda durdular.
Diamond alıyorum.
Al al.
Elmas.
Ben de bunu alayım da.
Abi Türkçe oynuyoruz ama diamond diyoruz. O güzel bir şey mi?
<laughs> Ne diyor?
<laughs> Oğlum o değil de dayı gitti ya. Dur bakayım, çeke bakayım.
Kanka boing boing. Dance floor.
Boogie boogie dance floor anyone.
Ne diyor la bu?
Oğlum benim o kadar İngilizcem yok ya.
Kanka bende Ender incisi var. Atayım mı acaba şuraya?
Kanka Ender incisiyle çok şekil şemal hareketler yapıyorum biliyorsun.
Dur bakayım, ben de yapayım bir tane.
Oğlum bak ölürsen gideriz ha. Oğlum dur, o domuzları var ya, baş göz edelim kanka.
Allah! Vefa yaptım valla. Karşı tarafa gittim.
Aa, zombi düştü aşağı.
Sen yol yap da ben de geliyorum dur.
İyi hoş da ben kaldım biraz. Ya ben bari birini bana verecektin abi ya.
Olmaz, sana vermem.
Gel gel. Zombi geliyor lan.
Koru beni. Cover me.
Okum var da. Domuzları mı öldürsem acaba? Dikkat et bak. Ha. Gel.
Şu domuzu var ya alacağım aslında var ya eve götüreceğim.
Gel gel.
Bak ben bu var domuzları baş göz edeceğim ha ona göre.
Ama ederiz ya, eve kururuz ben. Aa, burada bir dayı var.
Aa dayı, bizim dayı oraya mı gitmiş yoksa?
Evet arkadaşlar, bizim dayı kayboldu. Hani yok. Chestlerde ne var? 3 tane emerald, zümrüt.
Aa zırh var bir tane.
Kitap var. Dayı var.
Oğlum bu dayı başka dayı. Ne diyormuş dur bakayım. Çekil, çekil okuyayım. Çekil. Abi. <laughs> İngilizcem yetmiyor.
At gitsin boşa. Bu da bizim dayının şeyi olsun, akrabası.
Hadi yürü git hadi. Hı, bu da amca.
<laughs> Hadi yukarı doğru kazalım.
<laughs> Oğlum dur demirleri alayım.
Alarak kazalım.
Alarak kazacağız. Gel sen beni takip et ya. Ya da sen bak ben gideyim sen beni takip et, arkadaki madenleri sen al.
Aynen, çok mantıklı.
Mantı yedim ya ondan mantıklı konuşuyorum.
Tamam, ben oyundan çıkıyorum abi.
Arada meşale koymayı unutma. Meşale yoksa al.
Bende var. Var abi var. Kömür var yani, maden bu mu maden?
Adam kömürü beğenmiyor ya.
Abi toplamaktan sıkıldım artık ben ya.
Gel yukarı.
Oğlum maden topluyorum dur.
Maden topla.
Burası neresi ha? Yolun yarısına gelmişiz. Abi burası baya büyük şeye benziyor. Neredeyiz biz ya? Devam et.
Ses ayarlıyordum lan. Aa.
Ağacın köküne geldik abi.
Dur ben kazmayalım da dur. Çekil bakayım. Sende kürek varmış dur bende, tamam sakin.
Ah ah.
Ne oldu lan?
Hadi gidelim.
Baltamı aldın değil mi aç köpek?
Hayır. Ne baltası ya?
Oğlum var ya sen çok pis dayak yersin. Geldi. Ananı satarım ha.
Nasıl?
<laughs> Aa!
Lan. Öldüm deme bana.
Hayır <laughs> ölmedim ama ölmek üzereyim.
Lan. Vefa.
<laughs>
Ben yukarıda kaldım.
Abi çok kötü vurdular bana.
Oha, bu ağacın büyüklüğü ne böyle abi? Görmen oha. Harbi oha. Koş koş.
Yemek de mi yemeyek?
Aşağıda zombi var.
Baksana şuna.
Şu an bakamıyorum. Aa, ha, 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 ha.
Oy oy oy.
Oy benim anam babam. Çekil çek.
En üstüne kadar kazalım, en üstten aşağı doğru. Bence bunun üstünde chest vardır %100.
Bir dakika.
Hani böyle bir büyük bir ağaç. Ben en üstüne çıkacağım abi bunun.
Hüseyin dur.
He?
Neyse.
Allah. Lan creeper geldi üstten. Üstüme creeper düştü abi ağaçtan ya. Nasıl bir şey bu? Normal ağaçtan elma düşer, bize creeper düşüyor. Gökten elma yağsa bize. Aha chest.
Hüseyin altın balta yaptım.
Chest'in içinde abi Star of Entral Death var. Kırılmazlık 10, keskinlik 10, darbe 3. Bu ne abi, bildiğim bu. Kılıç niyetine kullanılır yani.
Dur geliyorum ben. <laughs> İşte bak.
Nereye gideceğim abi ben bunu?
Çekil lan. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah ya.
Hadi aynı anda zıpladım. Ben de kaldım. Ben kaldım.
Bana ne? Ah! Düşüyordum.
Görevimiz tehlike pampa.
Hüseyin ya Allah'ım ya. Abi sen var ya beni deli etmek için doğmuşsun ha. Aslında makas yapacaktık var ya, yaprakları alacaktık. Ha elma. Ananı satayım. Ölüyordum az daha. Aha chest buldum.
Ben galiba en üstüne çıktım. Oha chest.
O
Açılmıyor. Abi ben niye açamıyorum? Chest'i niye açamıyorum?
<laughs> Sen çünkü piçsin.
Ya al işte serveren attı abi ya. Dur giriş yapayım.
Ne yazıyor? <coughs>
Oo. Bayağı bir geri attı beni, dur geldim. Ne çıktı şeyden, chest'ten?
4 elmas.
Yes.
6 demir külçesi sanırım ya. O civarda bir şey çıktı. Bir de 2 zümrüt çıktı. Altın külçesi çıktı biraz.
Burada ne var ya? Hadi Vefa aşağıdaki odunları alalım o zaman.
O ne lan, demir bloğu mu? Yo değil.
Ben şu acele 3 iksirini içeyim de öyle alacağım odunları. Lan aşağı düşüyorum.
Ananı satarım.
Oha çok iyi kazıyor. Acele 3'le. Ya
Allah! Ah! Oğlum bak.
buradaki bütün odunları aldım. Lan bu ne? Gökten zombi yağıyor abi ya.
Bana da vurdu bir tane.
<laughs> Buradaki bütün odunları toplayalım Vefa.
Oğlum bana biri vuruyor.
Öldür.
Geber. Vallahi geber artık yani ya.
Bunu da üstündeki odunları bıraktık biz.
Neyi?
Üstündeki odunları bıraktık.
Ya yemişim üstündeki odunları ya.
Bence bu odunlar bize ömür boyu yeter. Gel gel güneşin doğuşunu izleyelim.
Tabi lan. Ya oğlum manyak mısın nesin ya? Romantik romantik şeyler düşünüyor adam.
<laughs>
Oğlum altın balta çok çabuk kırılıyor ya. Ama çok iyi kazıyor.
Aynen çok iyi kazıyor. Elmastan daha iyi kazıyor. Abi bence bunlardan sonra yani elmasları falan birleştirip blok yapalım da hani görev yerini tamamlayalım.
Şu an baltam kırıldı. Bende 3 4 tane elmas var şu an.
Demir falan şeylerini yapalım. Hani belki...
Demir bol zaten. Hele altın zaten.
Lan!
<laughs> A-
Allah kahretsin ya. Allah bildiğin kahretsin. Vefa geliyorum bekle.
Aşağı mı düştün?
Zombi vurdu.
Neredesin? Ölün nereye gitti yani? İtemler nereye gitti?
Ha, söyleyeyim de hemen bak değil mi?
Ya boşluğa mı düştü onu söyle yani.
Hayır.
Ha. O zaman güzel, problem yok. Oğlum bana ne senin itemlerinden?
Ben seni tanımıyor muyum? İtemlerimi alırsın 2 dakikada.
Oğlum ne yapayım ben senin itemlerini ya?
Abi Allah belanızı versin ya. Git abi ya. Abi yine öleceğim ya. Köprü patladı.
Duydum sesini. <laughs> Gördüm seni.
Vefa gel gel. <laughs> Azrail. Lan! Ya yine mi ya? Allah kahretsin. Vefa o okçuyu uzaktan vursana. Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Ben şimdi aşağı nasıl ineceğim?
Ulan yardım ediyorsun. <laughs>
Ya abi ya. Bırak etme abi, etme yardım istemiyorum ben.
Aa tamam, ben odunları topluyorum.
Ben kendim gidip kendime yardım edeceğim.
Kendin pişir kendin ye.
Lan oğlum bu creeper nereden çıktı önüme ya? <laughs> Abi ya bu ne şanssızlıktır ya. Bildiğin şanssızlık.
Birader nereden aşağı ineceğim biliyor musun?
Hayır bir dakika dur. Gezegenin ortasında koca bir yarık açıldı. Şimdi bekle, alacağım ben ötemleri, bekle.
Sen yanıma gel. Heh, git aşağı.
Of. Yine düşerek ölmeyeyim.
<laughs> Geberirsin sen yine, ben biliyorum seni. Hüseyin senin niye puanın 91 benim 65?
Ben daha çok kestim canavar. Ya bu ne ya?
Yine mi öldün?
Hayır.
Ha.
İki kalp can kaldı. Lan!
Geberdi.
Oh.
<laughs> Creeper patladı.
Hayır. Bu sefer zaman değil diyeceğim. Tamam. Lan!
Öldü.
Hayır. Ne? <laughs>
<laughs>
9 canlıyım.
Lan! <laughs> 9 yalnız. O yüzden sabahtan beri 9 kere öldün değil mi?
Ama
Ee?
odunlarımız gitti.
Oğlum ben 88 tane topladım.
Daha çok topla Vefa. Daha çok lazım. Hem de bayağı bir kayıp oldu. Benim demir zırh da gitti. Ay üstü altın.
Rezilliksin birader, ben ne diyeyim sana.
Ama Emerald'ı kurtardım.
<laughs> Emerald'ı kurtarmış. Hala daha Zümrüt'ün muhabbetini yapıyor ya. O değil de elmas.
Önemli oğlum.
Sen elmaslar aldın mı yoksa üzerine?
Hangi elmasları?
Sandıkta elmaslar vardı.
Yo, niye alayım?
Eğer aldıysan senin o kafanı duvara vururum.
Aldım.
Senin o kafanı duvara vuracağım, bekle.
Ben de balta burada.
Balta mı? Ne yapıyorsun lan burada? <laughs> Oğlum üstün nerede?
<laughs> Yok. Oğlum burası boşluk lan.
<laughs> Dikkat et acele.
Dikkatli.
Ben o yüzden CTRL'e basarak kazıyorum.
Ağacı bildiğin kuruttuk.
Daha var mıdır acaba böyle ağaç ya? Dur bakayım etrafa.
Belki vardır abi. Hani adam odun şey yapmasın diye koymuş bunu herhalde. Hani odun sıkıntısı vardır. Ben koyayım da.
Oğlum görüş mesafesini uzak yaptım, göremiyorum neyse.
Oha Vefa. Şuraya gidelim bak Vefa.
Nereye?
Gel gel.
Neredesin?
Odun kazıyorum, gel göstereceğim.
Heh.
Bundan sonra şuraya gidelim. Hani şu karşıda yer var ya.
Ben görüş mesafesini falan kıstığım için o yüzden göremiyorum şu an. Ya kıstım değil. Hem uzak yapıp normal yapınca gördüklerini kaybediyorsun ya.
Anladım.
Ya yeter bu kadar ya, bakayım. 64 1 1 2 3 4 4,5 stack şey var. Odun.
Hadi yürü o zaman eve.
Hadi yürü gidelim.
Eve giderken şu karşıdaki gezegenlere de uğrayalım ya hadi.
Şunlara mı?
Aynen hazır gitmiş.
Allah. Oğlum ben onlardan birine uğramıştım. Hatta şey bile diktim. Ağaç bile diktim.
Gel hadi şuradan gidelim, yol yap da hayrına.
Oğlum domuzları da alalım ha.
Ben de arkanı kollayayım. Ne?
Domuzları da alalım. Oğlum bak beni koru bak.
Korumadayım pampa.
Özel güvenlik.
Dananan. Aha domuz. Vurayım mı ha?
Vurayım lan sırtına.
Ha, Vefa'yı öldürmek mi istedin? Ha? Çok masum baktı.
Her tehdidi ortadan kaldır.
Çok masum baktı, vuramadım. Bakalım chest'te ne var.
<laughs> Bakalım.
Ha, bu ne?
Za.
Allah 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 Allah.
<laughs> Direkt zırhı alıyor yüzsüz.
Hadi yürü diğer gezegene. Ana bu ne?
Oğlum bu ne?
Emerald. Hem de 3 tane.
Kaz. Al.
Oh. Diamond var mıdır acaba? Dur bakayım.
Var ya bu dünyaların içinde vardır bence de, uğraşmıyorum. Sonra geliriz. Su mu var bak.
Karşı dünyaya geçelim hadi. Vefa karşıda bir tane daha dünya var.
Oraya gittim ben sanırsam. Aynen gittim ben oraya bak.
Oradan şuraya bağlantı kururuz. Kendi evimize doğru. Hadi gidelim oraya da. Hadi bir şey olmaz yani.
Bir dakika.
Hadi.
Bir dakika diyorum lan.
Atsın oğlum, yere niye atıyorsun?
Stick o stick stick.
Aşağı doğru su gidiyor.
Dededen. Dededen. Bak bak kendi kendine yine tuş takıldı. Önceden daha az yapıyordum yolları. Yapmaya yapmayı unutmuş.
Aynen belki de. Dur bakayım bende var mı? Ben de yardım edeyim sana. Varmış.
Ulan olacak tabi. O kadar kazdım.
Abi şu bağlantıya bak ya. Böyle dördünü bağladık birbirine. Ben de şu gezegene doğru mu gitsem acaba?
Şimdi nasıl olacak?
Şimdi bir dakika dur, şuraya chest'tekileri aldım mı? Almış.
Aldım ben aldım.
Etrafta diamond var mı ya da emerald? Yok. Şimdi eve doğru gidelim abi.
Abi şurada bak chest var.
Tamam onu da alacağız işte. Ben aşağı doğru ineceğim. Bu ne lan?
Yol.
Nasıl yol oğlum bu?
Çaprazlama yol oğlum. Odun bitti.
Al.
Tamam tamam dur dur. Sülalecek vardı bende.
Ver.
Şeyde yoktu.
Vermi.
Bakayım abi. Evimiz de böyle minicik bir baraka.
Oğlum sen bunun korumasını yapsana.
Burasının yapılmaz abi, uzun.
Tek yol yaptım bak buna.
Kesin öleceğiz. Bence burada bir ok gelecek, bize öleceğiz. Aa, sokak lambası yapmışım ben buraya. Hello. Abi yok artık, olmaz olsun böyle yol ya. Vallahi billahi olmaz olsun.
Yaptım alacak.
Hadi yürü eve girelim. Of, sonunda şurada, sonraki bölüm şuradaki şatoya gidelim.
Nerede?
Gel gel.
Oğlum o şato var ya, orada var ya, bizi bence döverler. Baksana cool'luğa mekanın.
Tamam, videoyu açmadan karar veririz de nereye gittiğimize. Şimdi bence ne yapalım biliyor musun? Videoyu burada bitirelim.
Çok kısa olacak oğlum ya.
Yo hayır ya abi, kaç gezegen dolaştık yani. 3-4 tane dolaştık bu bölüm yani.
Çevreye bakınayım biraz.
Hatta gel bitirmeden önce şey yapalım. Hani emerald'ları falan bir şey yapalım. Hani blok yapalım. Koyalım.
Hmm.
Ben gideyim hatta kaç tane emerald bloğu, kaç tane gold bloğu, iron bloğu falan olduğunu hesaplayayım mı? Sana söyleyeceğim, sen evde kal. Sen yapa dur. Al bak, üstünde 5 tane emerald var. Al bak, veriyorum.
Ver.
Al bunu. Sonra al bunu. Bir de al bunu. Redstone bloğu istiyor muydu ya?
Ne bileyim oğlum, sanırsam istiyordu.
Ben bir gideyim bakayım o zaman.
8 tane Emerald'dan yapılmıyor ki blok.
Bizde 8 tane mi var?
Aynen, bende 8 tane var. 9 tane olması lazım.
Git şeyden al, chestlerde vardı ya 14 tane.
Aa, varmış chest'te. 22 tane oldu. Elmas bloğu yapmayalım değil mi?
Ya onu da belki yaparız yani, yettiği kadar yapalım da. Bir dakika.
Ben 3 tane altın bloğu yaptım.
Şimdi ben sayacağım, dur sana söyleyeceğim kaç tane altın bloğu yapacağımı.
Say bakayım hadi.
Bir tane gold. İlk başta 1, 2, 2, 3, 3, 4, 5,
Oha.
5, 6, 7, 8 tane gold blok.
Çüş.
Sonra ben iron'ları sayayım. 1, 2, 3, 3, 3, 4, 5, 6, 6 tane iron block. 8 gold, 6 iron. Sonra emerald'ları sayayım. 1, 1, 2, 3, 3, 4, 5, 5, 6, 6 tane emerald.
Ay. 6 tane emerald.
Bizde kaç tane var?
Bir dakika yapayım.
Elmas bloğu sayayım mı? Yani şey abi.
Say.
Elmas 2-3 tane de lapis gerek herhalde. Lapis bloğu da istiyor bu. Elmas 1, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 6 tane de elmas. Yani 8 tane gold, diğerleri 6. Lapis hariç. Lapis 3-4 tane istiyor lapis.
8 tane gold yaptım. 2 tane emerald yaptım. 4 tane de demir yapabildim.
Tamam getir abi koyalım.
Geliyor. Abi o değil de biz Nether'a ne zaman gideceğiz?
Şimdi gideriz belki.
Vurma lan.
Yani sonraki bölümlerde. Belki yani o da. Yani şu gezegenleri bitirelim de. Lan 2 tane creeper geliyor.
Koru.
Tamamdır herhalde goldlar. Sonra bunu bitirince de şunu çekeceğiz herhalde.
Aynen. Okuduk ya oğlum.
Aynen.
Aynen.
Çekeyim mi?
Aynen.
Böyle bir dolgunluk oldu. Bir doluluk gözüktü böyle.
Aynen.
Bizde kaç tane elmas var Vefa?
Bende şu an 4 tane var üzerimde. Evde de 14 tane miydi? Birkaç tane vardı işte ya.
Yaparız onlardan bir iki yok da. Aşağıda da creeper var.
Ah tamam, ben elimdeki her şeyi koydum abi. Başka yapacak bir şey yok.
Neyse.
Bir ara yanlışlıkla <laughs> demir külçesi şey bloğu yerine zırh yaptım. <laughs>
<laughs> Tamam Vefa, burada bitirelim istersen. Eksi, eksi ama bak, eksi eski değil.
Eski.
Evimize bitirelim.
Aynen, burada bir şey anımız vardı bizim ya. Bu suda seni az mı bağırdım Hüseyin?
Ve arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.